Grönland'la ilgili söylediği şey de sadece bir yeraltı zenginliği, petrol zenginliği almam lazım kelimelerin altında yeni dünya düzeninde Trump'ın gözü Grönland'ın zenginliğinde, madenlerinde, altın yataklarında, orada petrol var, işte bor madeni var. Bunlar değil. Olay aslında 2. Dünya Savaşı'ndaki Hitler'in orada 12 havarisiyle sürekli o Grönland'ın ve kutupların oraya gidiyor olması ve Antarktika'nın tabii sürekli oraya gidiyordu.
Hitler mi 12 havarisiyle gidiyor? Şimdi Grönland öyle enteresan bir ada ki Danimarkalılar vaktiyle gitmişler ve bayrağı dikmişler.
Bayrağı dikmişler. Aynen öyle.
Danimarka neresi, ada neresi diye bakacaksınız ama gitmiş ve bayrağı dikmiş.
Hı hı. Evet, orada yer altında bir medeniyet var. Bu artık halkımızın da artık emin olduğu orada bir medeniyet var. Hitler'in oradaki olayı aslında çok büyük solucan deliklerinin orada oluyor olması ve yeni dünya düzeni dediğimiz şey sadece bir karasal değişim değil, sadece bir ekonomik değişim değil. Nasıl ki yapay zeka bir varlık haline geldi diye bir cümle kullanmıştık senin programda. Artık bir varlıktan bahsediyoruz, ruhu olmayan. Şimdi Trump'la Hitler arasında nasıl bir bağlantı var? Birebir birbirine benzeyen yapılar. Hitler'in en büyük istediği neydi? Tek dünya düzeni ve tek insan tipi. Şimdi bugün baktığınız zaman İngiltere'nin soy ağacında da bunları görebilirsiniz. Trump'ta da görüyorsunuz. Tek dünya düzeni, bir olma. Tek dünya düzeni nedir? Tek bir liderin yönetmesi demek. Zaten bütün amaç bu.